Şimdi size Accu-Chek Softclix parmak delme cihazınızı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Önce parmak delme cihazınıza lanset takmanız gerekmektedir. Bunun için de Accu-Chek Softclix lansetine ihtiyacınız olacaktır. Parmak delme cihazınızın kapağını çıkarın. Şimdi lanseti lanset yuvasına gösterildiği şekilde takın. Lanseti yerine iyice oturup klik sesi çıkana kadar ileriye itin. Lansetin koruyucu kapağını çevirerek çıkardığınızda iğne uygulamaya hazır bir şekilde açığa çıkacaktır. Parmak delme cihazınızın kapağını tekrar parmak delme cihazınıza takın. Gösterildiği şekilde kapak üzerindeki çentiği işaret ile aynı hizaya getirdiğinizden emin olun. Sonraki adım, kendi cilt tipinize uyan delme derinliğinin ayarlanmasıdır. Kapak üzerindeki kadranı döndürerek lansetin derinliğini seçebilirsiniz. Başlangıç için kadranı ikiye getirebilirsiniz. Cilt tipinize uygun derinlik ayarını bulana kadar bu ayarlamayı birkaç kere yapmanız gerekli olabilir. Parmak delme cihazını kullanmak için ilk önce başlangıç konumuna getirmelisiniz. Cihazı kurmak için üzerindeki pistona sonuna kadar basın. Bu işlemi yaptığınızda parmak delme cihazının yan tarafındaki tetik düğmesi sarı renk alır. Bu, parmak delme cihazının başlangıç konumuna geldiğini ve kullanıma hazır olduğunu gösterir. Bu aşamadayken sarı düğmeye bastığınızda parmak delme işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Böylece parmağınız delinecektir. Bu kısma özellikle dikkat etmenizi rica ederiz. Accu-Chek Softclix lansetleri tek kullanımlıktır ve sadece bir kere kullanılmalıdır. Kullanılmış bir lanset artık steril değildir. Keskinliğini kaybedecektir ve parmağınızı delmek için her kullandığınızda daha fazla acıtacaktır. Lanseti atarken her zaman güvenli olarak attığınızdan ve olası bir yaralanmaya neden olmayacağından emin olun. Her zaman lanset atıklarınız için kesici atıklar kutusunu kullanın. Lanseti atmak için parmak delme cihazının kapağını çıkarın. Kullanılmış lanseti çıkarmak için parmak delme cihazını kesici atık kutusuna doğru tutun ve lanseti gösterildiği şekilde ejektörü ileri doğru kaydırarak çıkarın. Sonra kapağı parmak delme cihazına takın. Bu da oldukça kolaydı, değil mi? Eğer hala sorularınız varsa Accu-Chek ücretsiz destek hattını arayabilirsiniz. Accu-Chek Softclix parmak delme cihazını tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.